Ben normalde gazeteciyim.
Okudum. Hı.
Ama şu anda boş gezenin boş kalması. <laughs> Almanca öğrenmeye çalışan bir Studierende'im.
Öğrenci. Öğrenci.
Öğrenci. Normalde TV100'de gececi olarak çalışıyordum. Editördüm, haber editörüydüm, gündemdeydim.
Sesli konuş azıcık.
Gündemde çalışırken bir arkadaşımızın benim sinirimi bozmasıyla onunla kavga ettim. Kavga ettikten sonrasında gut, lecker, lecker.
Schmeckt euch die Kartoffel? Sehr gut. <laughs> Marinade. Der
Aha.
Marinada.
Geschmack
Ah,
Aha.
ist gut.
Marinada.
Ja.
Ya.
Ah, gut.
<laughs>
Gut. <laughs> Ya.
Yağlı mı marina?
Dankeschön.
Yağ diyor. <laughs> Hı.
Hmm. Nerede kaldığımı unuttum ya. Çok güzel. İşte o arkadaşımızla bir münasebetten dolayı kavga ettik. Ve geceden ben gündüze transfer oldum. Gündüz editörü oldum. Gündüz editörü olunca da burada